Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel bilgileri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Salgın sürecini atlatmış değiliz fakat normalleşmeye doğru adımlar atılıyor. Sizlerin de bildiği gibi otuz bir Ağustos'ta okullar açılacak. Okulların açılması birçok soruyu da beraberinde getiriyor. Bu sorular ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konudaki çalışmaları nedir? Bu sorulara nasıl cevaplar verildi? Onlardan bahsedeceğim. Bu tür güncel eğitim haberlerinden anında bilgi alabilmek için kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Öncelikle çalışma takvimimiz nedir? Ara tatillerimiz ne zaman gerçekleştirilecek ve okullar ne zaman kapatılacak? Takvimimize göz atalım. Başta da belirttiğimiz gibi okullarımız otuz bir Ağustos'ta açılacak. Özel okullar ise on beş Ağustos'ta açılacak. Birinci dönem ara tatilimiz on altı Kasım iki bin yirmi tarihinde başlayacak. yirmi Kasım iki bin yirmi Cuma günü ise sona erecek. Yarı yıl tatilimiz ise yirmi Ocak günü başlayacak. beş Şubat günü ise son bulacak. İkinci dönem sekiz Şubat'ta başlayacak ve on sekiz Haziran'da son bulacak. İkinci dönem ara tatilimiz on iki Nisan iki bin yirmi bir Pazartesi günü başlayacak. on altı Nisan iki bin yirmi bir Cuma günü ise sona erecek. Takvimimiz bu şekilde. Ayrıca iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılı altı Eylül iki bin yirmi bir Pazartesi günü başlayacağını bizlerle paylaşıyorlar. Bizler de buradan sizlere duyuruyoruz. Öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni dönem için üç senaryo üzerinde durduğu bizlerle paylaşılıyor. Bu senaryolar nedir? Bu senaryolarda bizi neler bekliyor? Bizler de bunlardan bahsedelim. İlk olarak ters yüz sınıf modeli olarak nitelendirdiğimiz birinci senaryo. Bu senaryoda bizi şöyle bir durum bekliyor. Eğitimlerin bir kısmı yüz yüze, bir kısmı ise uzaktan eğitimle E B A üzerinden gerçekleştirilecek. Bazı eğitimler teorik eğitimle okulda verilirken bazı dersler ise uzaktan eğitimle verilecek. Buradaki amaç okuldaki yoğunluğu azaltmak olacak. Diğer bir modelimiz ise seyreltme sınıf. Bu modele göre öğrencilerimiz kendi okullarında ikili eğitime geçecekler. Örnek verecek olursak otuz öğrencilik bir sınıfta yarı yarıya seyreltilecek. on beş öğrenci sabah, on beş öğrenci de öğlenleyin yüz yüze eğitim alacak. Okulların hiç açılmaması veya açıldıktan sonra tekrardan ara verilmesi ihtimaline karşı tam zamanlı uzaktan eğitim planı çalışmaları yapılıyor. Öğrencilerimize her anlamda ve her alanda eğitim vermeye devam edilecek. Son modelimiz ise hepimizin yakından bildiği uzaktan eğitim modeli. Yüz yüze eğitime geçilse bile E B A T V üzerinden birçok içerik öğrencilerimizle buluşturulmaya devam edecek. E B A T V'deki yayın kuşağını mutlaka takip edin. Çok verimli çalışmalar gerçekleştiriliyor.
Sizlerin de bildiği gibi uzaktan eğitimde sınav yapılmadı. Fakat şu anda bu konuyla ilgili bir çalışma var. Yeni dönemde e-sınav modülü üzerinde çalışılıyor. Bu da demek oluyor ki yeni dönemde uzaktan eğitimde sınavlar olabilir. Bunun altına çizelim. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni dönem için düşündüğü üç senaryo bu şekildeydi. Bu senaryolarda bir değişiklik olursa bizler sizlere buradan aktarmaya devam edeceğiz. Bu sebeple bizleri takip edip bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Öğrenciler ve öğretmenlerimizin maske takması zorunlu olacak. Dezenfektan kullanımı yaygınlaştırılacak. Bu konuda karşılaştığım bir durumu sizlerle örnek vererek paylaşmak istiyorum. Gözetmen olarak görev aldığımda maske, dezenfektan ve ıslak mendil kullanımında bizler ihtiyacımızdan fazlasını alarak ve kullanarak başkalarının hakkına girebiliyoruz. Bu nedenle lütfen ihtiyacınız olduğu kadar alın ve kullanın. Bu konuda hassas olmak hepimizin yararına olacaktır. Veli toplantılarında video konferans yöntemiyle yapılacak. Yönetmeliğe göre velilerin okullarda bulunması kısıtlanıyor. Öğretmen ile iletişimde yüz yüze değil de konferans yöntemi kullanılacak. Ayrıca tuvalet kullanımında lütfen çocuklarınızı bilgilendirin ve bilinçlendirin. Çünkü birçok kez karşılaşıyorum. Çocuklarda tuvalet adabı maalesef yok. Tuvaletten çıkılıyor fakat eller sabunla yeterli miktarda yıkanmıyor. Eller yıkandı diyelim, çocuk ellerini üstüne sürüyor. Peçete kullanarak ellerini kurulaması gerektiğini çocuklarımıza lütfen öğretelim. Çünkü bu konular çok hassas konular. Temizliğimizi en üst seviyede tutmalıyız. Lütfen bu konuya ehemmiyet gösterelim. Okullarımızda yeni dönemde sosyal mesafe kuralına göre sınıflar düzenlenecek. Bu düzenleme öğretmene olan ihtiyacı artıracaktır. Velilerimiz çocuklarını okula teslim ederken iki nüshadan oluşan bir taahhütnameye imza atacaklar. Taahhütnamenin içerisinde çocuğunuzun sağlıklı olduğuna dair bilgilendirmeler yer alıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalar bu şekilde. Açıklamalar geldikçe bizler de sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımız bir eğitim platformu. Eğitim alanındaki güncel bilgilerden, duyurulardan, tercihlerden ve başvurulardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.